Yok enişte. Her yere baktım bulamadım.
Nerede la bu adam?
Bilmiyorum.
La oğlum neredesin sen ya?
Geldim işte. Küçük bir işim vardı.
Altın mı aldın yoksa?
Yok vallahi Kobra. Altınlar çok pahalanmış, alamadık. Sen niye arıyordun beni?
Seninle bir işimiz var oğlum.
Ne işi?
Gel.
Buna gerek var mıydı Kobra şimdi?
Aslanım benim için değil yani. Bebek için giyindin sen onları. Amcası sayılırsın.
Aman
Levent Bey çok sevdi sizi. Normalde böyle uslu durmaz biliyor musunuz?
Çok tatlı ama maşallah ya. Yani sana benzemiş saç baş.
Ben.
Evet.
Sağ olun. Bana bak, eğlendirsene çocuğu hadi ya.
Ne yapayım?
Ya ne bileyim ne yapayım ya. Yap bir şeyler işte hadi.
Oldu da bitti maşallah, damat olur inşallah. Oldu da bitti maşallah, damat olur.
Ya ne yapıyorsun oğlum? Korkutuyorsun çocuğu. Yapma, bırak. Korkutuyorsun çocuğu.
Yok, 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 tamam, tamam, tamam.
Evet, delikanlıyı alalım mı artık?
Tabii Taşar Bey, alalım.
Hadi bakalım.
Buyurun Levent Bey.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Gelme abi.
Ha?
Korkutuyorsun, gelme.
Sizin dilinizin altında bir bakla var ama.
Söyle istiyorsan.
Olmaz, sen söyle.
Hayatım, senin söylemen daha doğru değil mi?
Ay utanıyorum ben.
Ne utanması bu? Neler oluyor Allah aşkına?
Hadi çocuklar neyse söyleyin artık. Piyango falan mı çıktı yoksa?
Onun gibi bir şey.
Ay daha tam çıkmadı ama çıkacak inşallah.
Nakiye.
Ay tamam tamam söylüyorum. Nesrin Hanım, ben hamileymişim.
Ne?
Canım benim, ne kadar sevindim.
Aa, Tebrik ederim. Allah analı babalı büyütsün.
Sağ olun Ethem Bey.
Torun haberleri erken gelmeye başladı.
Tebrik ederim.
Sağ olun Nesrin Hanım.
Nesrin, ağlıyor musun?
Ne o, siz bakmayın bana. Ben bir su alayım.
Ay ağlamayın Nesrin Hanım ya.
Sen harika bir anne olacaksın.
Ay.
Dur Gülnaz. Tıknettinim. Aman. Aman benim oğlum. Evet. Bugün benim oğlan Tıknettin evliliğe, ay erkekliğe ilk adımını attı. Tüm mahallemize hayırlı uğurlu olsun.
Bravo.
Sağ ol. Evet. Şimdi sıra takı merasiminde. Evet. Buyurun lütfen tek sıra yapalım. İtiş kakış olmasın. Herkes altını buraya atabilir şuna.
Buyurun evet.
Hayırlı olsun.
Sağ ol.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol.
Sağ olun.
Altınını atan düz devam edip pilav ayran alabilir.
Pilav ister misin?
Cafer ilgilen arkadaşlarla.
Ay ne gerek vardı, sağ olun.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Nesrin Hanım nerede?
Teşekkürler.
Rica ederim.
Onun migreni tuttu. Çok özür diledim.
Ay geçmiş olsun.
Sağ ol.
Bizim de Ethem Baba çok masrafımız oldu.
Anlamadım.
Sünnet diyorum yani, çok masraflı bir şeymiş Ethem Baba.
Ha.
Ama biz sakınmadık. Görüyorsunuz ne geliyorsa elimizden şükür yaptık.
Ee, baba olmak kolay değil. Hayırlı olsun.
Sağ olun.
Ya bir tut şu çeneni be Kubra, yeter artık.
Çiçeğim o kadar anlattık. Hiç değilse bir yirmi lira daha çıkarsaydı.
Sus.
Hayırlısı olsun.
Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun.
Yakışmış.
Sağ olun. İnşallah.
Hadi bakalım.
Bu da benden.
Ya Cafer çıkar artık sen de şu kıyafeti üstünden ya. Ne bu böyle ya?
Vallahi Kobra sağ olsun Balçiçek. Giymezsen hakkımı helal etmem dedi. E mecbur kaldık. Sonra da direkt buraya gelince...
İyi, iyi.
Neyse artık. Bana bak, siz gelmeden önce bugün Cihan'la konuştum.
Ne diyor?
Oraya geleceğimizi kimseye söyleme dedim. Soru da sorma dedim. Tamam dedi. Güzel bir yer ayarlamış bizi.
Sahi mi?
Vallahi. Bir oda bir salon küçücük bir yermiş ama çok güzel bir daireymiş.
Balçiçek ben bir an önce gitmek istiyorum şu Paris'e.
Ay bir de bana sor.
Pilav yer misin?
Yerim tabii.
Buyurun.
Sağ olun.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Annenle konuştun mu?
Konuştum, merak etme.
Merhaba.
Bir şeyli vallahi utandırıyorsun.
Çok sağ olun ya.
Albüm yapmaya kolay karar vermedim.
Cafer abi hep böyle geçsin vallahi. Çok renkli olmuş.
Sonuçta sadece ses olmaz.
Dalga geçmeyin lan abinizle. Ha.
Vallahi öyle ama.
Vallahi alırım ayağımın altına.
Tabii tabii.
Tamam yani belki güzel.
Sağ ol Ayla abla.
Hayırlı uğurlu
Sağ olun. Sen ne oldu, böbrek sorun vardı?
Ama taş düşürdü İç şu
Safiye Hanım'la kına gecesinde tanıştık.
Ben sevmedim vallahi.
Hadi geçmiş olsun.
Kız. Bir tabak daha pilav vereyim mi?
Yok kız. Canım sıkkın. Bak bunu bile yiyemedim.
Niye hayırdır?
Satamadım bakkalı. Kimse almıyor.
Kız bizde kimin parası var ki alsın? Sen dışarıdan bulursun alacağı.
Yok vallahi yarın da satamazsam malları dağıtacağım mahalleliye. Size de veririm.
Yok biz istemeyiz, başkalarına ver.
Ne istemiyor?
Ne yapacağız biz?
Deterjan, çay, peynir.
<laughs> Yok teyze biz geri iyi kötü alabiliyoruz. Hiç alamayanlar var, onlara dağıt daha iyi olur.
Doğru kız. İhtiyacı olanlara vermek lazım.
Tabii. Tabii.
Gider ayak bir faydam olsun mahalleye.
Nereye gider ayak?
Kız öbür dünyaya. Bir ayağım çukurda.
Aman hadi be Kadriye teyze, sana hiçbir şeycik olmaz.
Herkese.
Sen hepimizi gömersin, gömersin.
Dağıttım Balçiçek, herkes aldı.
Allah canını almasın.
Ben de bayılıyorum.
Hazırlığı yaptın değil mi aslanım? Bak az kaldı, tası tarağı toplayıp kaçacağız yakında. Senin elemanlara
Söyledim söyledim biliyorlar.
Tamam.
Kimseye bir şey çaktırmadın değil mi?
Yok enişte be, aramızda her şey.
Aferin.
Enişte biz niye saklıyoruz Paris'e gideceğimizi?
Gülnaz için.
Nasıl yani?
Evet sen.
Ay vallahi ben de yoruldum ya.
Ben sana sonra anlatırım Hasan, tamam mı? Kimseye söyleme yeter.
Eyvallah.
Hayırlı olsun.
Ya hadi gel yeter.
Sağ ol Talipciğim.
Tamam geliyorum Balçiçek.
Ya abicim boş geçmeyelim, ayıp oluyor ya. Ayran kalmadı.
Şşş, Kobra.
Var ya
Bu ne yapıyor orada ya?
Kalk lan.
Erkek mi oldu sen he?
Abi ne zaman söyleyeceğiz ya?
Bir dur sabret.
Sence bize kızacaklar mı?
İlk anda kızabilirler.
Sonra?
Sonra herkesin gönlünü alacağız. Merak etme.
Murat, söylesek mi gideceğimizi sence?
Herkesi gözyaşına mı boğmak istiyorsun? Hem de böyle mutlu bir akşamda.
Aslan Safiye Bey, attı bu düğmecikleri o maşallah.
Hepsini çok özleyeceğim.
Hadi bakalım. Oh. Hadi kızlar. Kız kalksana oyna sen de. Kırıp duruyorsun gibi gibi. Kalk.
Sabah annemleri aradım demiştin değil mi?
Ha, aradım, ne oldu?
Yok bir şey. Aklıma geldi. Ne dedin tam olarak?
Allah
Oraya geleceğimizi söyledim Levent.
Hmm. Başka?
Helal sana be Safiye.
Bir de damadınız geliyor, hazır olun dedim.
Sen ciddi misin?
<laughs> Saçmalama, tabii ki değilim.
Ha.
Bir dakika, bir dakika ya.
Yok ya, yorulmuşum zaten, ayaklarım şişti.
Sen benimle evlenmek istemez misin?
<laughs> Bu bir teklif mi?
Değil ama yine de bir cevap bekliyorum.
Yani isterim tabii Ceren. Seni seviyorum ben.
O zaman sorun ne?
Bir sorun yok.
Seni ailemle tanıştıracağım. Ama erkek arkadaşım olarak.
Tamam.
Damat işine sonra bakarız. Hem ben zaten evlenmeyi düşünmüyorum.
Ha.
Üstüne alınma. Senle değil kimseyle düşünmüyorum.
Benimle mutlu musun?
Evet. Çok.
O zaman bir plan yapmaya, birbirimize sözler vermeye gerek yok. Nasıl giderse öyle gider.
Sevdim bunu.
Senden öğrendim.
<laughs> Ayrıca belli olmaz. Belki de evleniriz yani.
Tabii canım, belli mi olur?
Neyse, böyle iyi.
Hı hı.
Cafer şunun güzelliğine bak.